Ortaköy'deyiz.
Ben buradayım, buradayım arkadaşlar.
Deniz Seki.
Gidiyoruz, gelin aldık, gidiyoruz. Çok güzel.
Ağzı kulaklarında. Gelini hemen arkada.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Yönetmen kardeşi Serdar Seki damat.
Deniz Hanım'ın istekleri var mı, özel istekleri?
Yok. <laughs> Hayır, yok öyle bir şey yok.
Vallahi darısı da onun başına yani.
Kuruçeşme.
Abi siz nereden duydunuz bu arada ya? Sen nereden duydun? Önemli olan o. Heyecanlıyız, bakacağız.
Pınar Muslu.
Mutluyuz tabii ya. Niye mutlu olmayalım?
Abla diyor Deniz Seki'ye.
Görümceyle aranız nasıl?
Çok iyi, çok iyi.
Görümce iyiler.
Görümce değil, kardeş. Abla. <laughs>
Çok zormuş, çok heyecanlı, çok güzel bir duygu.
Sıra kimde?
Bilmiyorum, bu işlerin sırası yok ki. <laughs> Ben ablayım aslında, ortancamız gidiyor. Hayırlısı neyse öyle olsun.
Tekneye binip
Deniz Hanım, biz de çekelim mi görüntüleri yoksa?
düğün için Suade'ye doğru yol alıyorlar.
Dirty bit.